Bize yüzyıllardır anlatılan bir hikaye var. O da şu, iki tane cinsiyet var ve bunlar birbirleriyle mücadele halinde. Oysa başta temelde bu hikayeyi değiştirmemiz lazım. Her şeyden önce kaç cinsiyet olduğu sorusuna cevap verebiliyor olmamız lazım. Şimdi bu soruyu zihnimizde şöyle bir düşünelim. Kaç cinsiyet var? Basit bir sorunun cevabını eğer kolaylıkla cevaplayamıyorsak, nasıl oluyor da kadınların ve erkeklerin neyi yapabileceğine ve neyi yapamayacağına dair bu kadar kesin, sarsılmaz inançlara sahibiz? Çünkü toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmak aslına bakarsanız başta söylediğim bir çatışma konusu değil de aşırı yoksulluğun ortadan kaldırılması, adalete herkes için erişilebilir kılmak ve iklim krizini ortadan kaldırmak için çalışmamız gereken temel bir konu. Eğer biz kendi coğrafyamızda veya dünyada bir değişim başlatmak istiyorsak, dünyanın gidişatından memnun değilsek, yaşadığımız çevreden, yaşadığımız topluluklardan bir şekilde daha verimli sonuçlar üretmesini bekliyorsak toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmak zorundayız.